Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir salata tarifimle geldim. Bugün erişte salatası yapacağız. Hemen burada 50 gram kadar kıymam var. Burada bir kase, kişi sayısına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Eriştem var. Bir tane orta boy soğanım var. Bir yemek kaşığı salçam var. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Burada bir su bardağı ıslamış olduğum yeşil mercimeğim var. Hemen şimdi soğanımı doğrayayım. Öncelikle yeşil mercimeğimizi yapacağız. Göstereyim. Tenceremi ocağa aldım. Kıymayı koydum. Hemen burada sıvı yağımı ilave ediyorum. Sıvı yağ ve kıymam burada sotelenirken hemen soğanımı doğrayayım ben de. Soğanımı ilave ettim. Şimdi güzelce bunlar kavrulsun. Burada eriştemin suyunu kaynattım. Hemen ilave ediyorum. Eriştelerim de burada haşlana dursun. Suyumun içerisine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum arkadaşlar. Eriştelerimiz birbirine yapışmasın diye. Hemen salçamı ilave ediyorum. Hemen kameramı şöyle düzelteceğim. Mercimeğimi ilave ediyorum. Önceden ıslattım ki arkadaşlar, siyah suyu deriz biz. Suyunu aldırdım.
Güzelce kavrulsun. Suyunu koyarken göstereyim. Mercimeklerim güzelce kavruldu. Hemen bir çay kaşığı pul biber, göz kararı tuzumu da ilave ettikten sonra bir karıştıracağım. Kaynatmış olduğum suyu ilave ediyorum. Mercimeklerimiz tamamen pişene kadar kaynaması gerekiyor. Tekrardan su ilavesi gerekirse ilave edebiliriz. Mercimeklerim burada pişsin. Eriştelerim de burada kaynıyor. Birleştirme aşamasında göstereyim. Bir göstereyim istedim. Mercimeklerim pişmeye devam ediyor. Burada da eriştelerim haşlanıyor. Biraz daha haşlanması gerekiyor. Haşlansın. Göstereyim. Eriştemi süzgeçten geçirdim arkadaşlar. Şöyle göstereyim istiyorum. Bir kase yoğurdum var benim böyle. Sizler kişi sayısına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Yoğurdumuzda dilerseniz sarımsak da kullanabilirsiniz. Hemen birazcık da tuz koyuyorum. Şimdi güzelce eriştelerimi karıştırıyorum. Eriştelerimiz çok sıcak olmasın. Diri durması için ocaktan aldığımda birazcık içerisine soğuk su ilave ettim ben. Onu da söylemiş olayım. Şimdi güzelce karıştırayım. Mercimeğimi de alayım, göstereyim. Mercimeğimin güzelce suyunu çektirdim. Hemen üzerine koyuyorum. Hemen maydanozumu da ilave ediyorum.
Erişte salatam hazır. Hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu güzel tarifimi, bu güzel salatamı yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.